Arkadaşlar merhabalar. Orta Doğu'daki kirli savaş devam ediyor. Bu savaş İran ile İsrail arasında yapılıyormuş gibi gözükse de daha önce de ifade ettim. Bu kirli savaş bölgeyi yeniden dizayn etme, ülkelerin sınırlarını değiştirme ve yeni bir Sykes-Picot anlaşması haritasını hayata geçirmek için yapılan bir, atılan bir adımdır. Bunu böyle bilmek lazım. Nitekim Sayın Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı dedi ki bu savaşın ya da bu saldırının, İran'a yapılan saldırının asıl hedefi Türkiye. Şimdi bu ne kadar doğru? Böyle bir tehdit ve tehlike var mı? Bugünkü analizin konusu bu. Çünkü bölge fokur fokur kaynıyor ve geniş bir analiz yapmayı düşünüyorum. Zira tehdit ve tehlike nereden gelirse gelsin, kimden gelirse gelsin zamanında anlaşılıp değerlendirilemezse bakın eninde sonunda gelir, sizi ummadığınız bir zamanda vurur. O yüzden tehdit ve tehlikeyi zamanında görmek ve önlem almak elzemdir. Değerli dostlar, İran ile İsrail arasındaki bu gerginlik daha önce de yaşandı. Yani Nisan ayını hatırlayın, karşılıklı efendim birbirlerine işte füze atmalar, vurmalar vesaire filan. Ama gerçek anlamda o güne baktığımız zaman, o dönemi incelediğimizde İran ile İsrail arasındaki gerginlik bugüne kadar tırnak içerisinde danışıklı dövüş ya da bir tiyatro diye nitelendirilebilir. Fakat bugün farklı bir durumdayız. Bunun altını defalarca çiziyorum. Sosyal medya hesaplarımda özellikle buna vurgu yapıyorum. Bu seferki durum farklı. Neden? Çünkü artık finale doğru yaklaşıyoruz. Bakın İsrail Lübnan'ı vurdu. Lübnan'ı şu anda parçalı hale getirdi ve artık Hizbullah'ı eylem yapamaz hale soktu. Ve nitekim Hizbullah İran-İsrail savaşında taraf olmayacağını açıkladı. Yani çok enteresan bir durum. Niye? Çünkü İsrail gerçek anlamda Hizbullah'ı yıprattı. Üst düzey komutanlarını öldürdü. İşte o telsizlerden efendim çağrı cihazlarıyla birlikte yaptıkları operasyonu. Bunları yaparken de ülkeleri içeriden çökerten ve işbirliğine yönelten bir strateji izledi. Yani içeriye hain sokmak, içeriden hain elde etmek. Buna dikkat etmek lazım. Birazdan Türkiye konusunda da bunu ifade edeceğim. Dolayısıyla Lübnan'ı saf dışı bıraktı ve Hizbullah'ı saf dışı bıraktı. Başka ne oldu? Diğer taraftan dikkat ederseniz Husilere karşı çok yoğun saldırılar gerçekleştirildi. Kim yaptı? İsrail yaptı, İngiltere yaptı, Amerika Birleşik Devletleri yaptı. Niye? Çünkü son finalde İran'a yardım edecek bir devlet dışı aktör kalmasın ya da bir devlet kalmasın. Yani İran'a yapılacak saldırıda İran'ı baş başa bırakmak, kendi başına bırakmak için çevresi temizlendi. Sonra ne oldu?
Dikkat edin, sonra Suriye'de bir devrim gerçekleşti. Kim ne derse desin, istediğiniz kadar kızabilirsiniz. Ben gerçekleri söylemeye devam edeceğim. Bakın o gün de söylemiştim. Hamaset yaparak, goygoyculuk yaparak gazetecilik yapılmaz ve analiz de yapılmaz. Evet, daha fazla izlenebilirsiniz. Daha fazla alkış alabilirsiniz. Vay ne güzel devleti övdü, ne güzel milleti övdü. Elbette devletimizi övmek, milletimizi övmek, devletimizin gücüyle övmek şereftir, onu söyleyeyim. Ama içi boş laflarla, hamaset yaparak gerçeklerin üstünü örtmek için yapılan hamaset ülkeye ihanettir. Çünkü yarın bambaşka şey karşınıza çıktığında halka anlatacak bir şeyiniz olmaz. Şimdi ne oldu? Suriye'yi de temizlediler. Net söylüyorum. Suriye'deki devrim elbette Türkiye'nin arkasında durduğu çok önemli bir olaydı. Ve Türkiye sahada en güçlü devletti. Fakat bu kararı sadece Türkiye vermedi dedim. Bu kararın arkasında Amerika Birleşik Devletleri var, İsrail var, İngiltere var, bölgedeki ülkeler var. Çünkü bölgeyi yeniden dizayn ederek Büyük Orta Doğu Projesi'ni hayata geçiriyorlar demiştim. Kıyamet kopmuştu. Sosyal medya hesaplarım efendim işte gitmeler oldu vesaire filan. Hiç önemli değil. Biz doğruları söylemeye devam edeceğiz. Bizi anlayan, bizim ne demek istediğimizi çok iyi bilen takipçilerimin olduğunu biliyorum. Sağduyularına güveniyorum. Ve nitekim de onlar bir, bir müddet sonra geri geldiler. Şimdi dikkat edin. Değerli dostlar, uzun süreden beri Orta Doğu'da bir Armagedon Savaşı'nın tezgahlandığını defalarca size söyledim. Birçoğunuz şöyle dediniz. Ya Murat Hoca şu savaşı çıkaramadınız gitti. Ya Murat Hoca çok karamsar konulara değiniyorsunuz. Her gün savaş, her gün savaş. Şimdi anladınız mı ne demek istediğimi? Şimdi sizleri goygoyculuk yaparak, hamaset yaparak uyutanların ne demek istediğini, nasıl yanıldığını anladınız mı? Şunu gördünüz mü şunu? Yani hiç beklemediğimiz bir anda, hiç beklemediğimiz olayların olabileceği bir döneme girdik. Bunu net olarak gördünüz. Şimdi bakıyorsunuz yeni bir iş daha ortaya çıktı. Yeni bir iddia daha ortaya çıktı. Efendim bu tiyatro meselesi aldı başını gidiyor. Aşağı tiyatro, yukarı tiyatro. Ya arkadaşlar tiyatronun da bir saati var, bir günü var. Her gün tiyatro olmaz. Bakın dedim ki evet İran Orta Doğu'da akan Müslüman kanından sorumlu bir devlettir. Eli kanlı bir devlettir. Net olarak söylüyorum. Başından beri bunu söylüyorum. Çünkü İran Batılılarla birlikte, ki daha yakın zaman diyebiliriz. Yani bin dokuz yüz seksenlerde işte Irak'la yapılan savaş. Batılılar, A B D, İsrail, İran'ı Irak'la bilerek savaşa soktu. Niye? Müslümanı Müslümana kırdırarak Orta Doğu'ya çöreklenmek. Sonra ne oldu? E sonra bunlar sekiz yıl savaştı. İran, Irak sekiz yıl savaştı. Sonra nerede savaştılar? Şimdi Suudi Arabistan'la Yemen. Yemen'de İran ve Suudi Arabistan savaştı. Nüfus savaşı. Ne kadar insan öldü? doksan bir bin Müslüman öldü. doksan bir bin Müslüman.
Şimdi belli ki İran Orta Doğu'da tırnak içerisinde Şii Hilali adına bir harekete geçti. Bir strateji izledi ve dolayısıyla mezhepçiliği kullandı. Mezhepçilik yaptı. Mezhepçilik üzerinde Suriye'de çok büyük kan döktü. Sünnilere dönük ciddi hamleler yaptı. Orta Doğu'da yine Körfez ülkelerinde, dediğim gibi Yemen'de, Libya'da hatta Türkiye'nin karşıtı grupları destekledi. Şimdi ne oldu? Şimdi baktılar ki İran efendim biraz budanması gerekiyor. Biraz ders alması gerekiyor. Şu anda onu yapıyorlar. Ama ve lakin, ama ve lakin İran'ın Türkiye karşıtı politikaları, Türkiye'nin altını oymak istemesi ve Orta Doğu'da dökülen kanda elinin olması. Evet, bunlar var. Fakat altını çiziyorum, her şeye rağmen İran'ın bölünmesi, parçalanması, vurulması Türkiye'nin aleyhinedir. Bakın İsrail eğer bunda başarılı olursa İran'da gerçekten büyük bir efendim halk ayaklanması, rejim değişikliği, hatta parçalanma yapmayı başarırsa emin olun sıra Türkiye'ye gelecek. Bunu defalarca söyledik. Yani bir sonraki hedef Türkiye. Neden Türkiye? Onu da söyleyeyim. Şimdi bölgede yeni bir Sykes-Picot anlaşması, yeni bir Sykes-Picot haritası dayatılacak. Bunu söyledik ve bunun emarelerini Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye Büyükelçisi, Ankara Büyükelçisi Tom Barrack söyledi. Yani Sykes-Picot anlaşmasını eleştirdi. O iki bin, iki bin diyorum, bin dokuz yüz on altı yılında işte Fransız-İngiliz yapımı Sykes-Picot haritaları. Bunu eleştirdi ve dedi ki Batı Müslüman coğrafyasını bölmek istedi. Haksızlık etti. Sınırları efendim bir cetvel gibi çizdi. Bakayım bu arada çalışıyor mu? Evet. Çizdi. Dolayısıyla zulüm yaptılar, haksızlık yaptılar, yanlış yaptılar. Ama asıl söylemek istediği şey şuydu. Evet, onlar haksızlık yaptı. Biz kahramanlık rolüne soyunuyoruz ve Orta Doğu'yu yeniden dizayn etmek istiyoruz. Aslında bunu demek istedi. Diğer bir konu. Şimdi yine bizim goygoycular ve medyada boy gösterenler. Efendim Donald Trump geldi. Orta Doğu'da savaşları bitirecek. Ukrayna'da bitirecek. Dünyada bitirecek. Ne oldu? Hiç olmadık savaşlar çıkıyor. Ukrayna-Rusya savaşı alevlendi. Bakın bunun da hedeflerinin, hedefinin en önemli ülkesi Türkiye'dir. Orta Doğu'daki savaşların nihai hedefi, final hedefi Türkiye'dir. Bunu böyle bilmek lazım. O yüzden Donald Trump Türkiye övgüler dizdirdi. Dedi ki işte Donald Trump asker çekecek. Nereden? Suriye'den. Hatırlayın, bu İran İran-İsrail savaşından önce ne dedim? Bu bir aldatmaca. Eğer Trump bu askeri çekseydi gelir gelmez çekerdi. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a övgüler dizdiği gün çekerdi. Bunu yapmadı. Ne zaman yaptı? İsrail'in İran'a saldırmasından iki gün önce. Ve size demiştim ki bu bir aldatmaca, bu bir oyun. Çünkü buradan asker çekiyorsa Amerika, çektiği falan da yok. Katar'a götürdü ha.
Buradan bunu yapıyorsa bilin ki İsrail İran'a saldıracak, nükleer tesislerini vuracak. Bundan bir yıl önce de söyledim ve dedim ki İsrail bölgede nükleer güç istemiyor. Bu Türkiye'de dahil, buna tahammülü yok ve kendinin beka sorunu olduğunu düşünüyor. O yüzden bölgede güçlü devlet istemiyor. Şimdi İran, sırada İran dedik ya, İran'a vuruyorlar. Bakın Libya'yı böldüler, Irak'ı böldüler, Suriye'yi böldüler, Mısır'ı artık hareket edemez hale getirdiler. Orta Doğu'da diğer Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, zaten bunları devlet diye saymıyorum. E geriye hangi devletler kaldı? İran ve Türkiye kaldı. Şimdi İran, İran'ı yıpratıp, bölüp parçalamak istiyorlar. Tıpkı Irak gibi, tıpkı Suriye gibi. Ve e, İran'dan sonra sıra Türkiye'ye gelecek. Şeyden bahsetmiştim, hani bu Suriye'deki devrimden. Bu devrimden sonra ne oldu? Orada İsrail eski rejimden kalma bütün silahları vurdu. Niye vurdu? İşte bugün İran'a yapılacak saldırıyı dikensiz yapabilmek için vurdu. Her ihtimale karşı yeni yönetim burada bir hamle yapmaması için ya da hava sahasını İsrail'e belki kullandırtmaz diye bütün radarları, bütün hava savunma sistemlerini vurdu ve silahsız hale getirdi. Ve şu anda İsrail Suriye'nin bir silahlı devlet, bir orduya sahip olmasını istemiyor. Neden? Çünkü kendine tehdit algılıyor. Anlaşma böyle. Açık söylüyorum, anlaşma böyle. Nitekim de hatırlarsanız Donald Trump Suudi Arabistan'a gitti. Suudi Arabistan'ı İsrail'le barışa zorluyorlar. Aynı zamanda bunu Suriye için de yapıyorlar. İbrahim anlaşmaları çerçevesinde Suriye'yi bu anlaşmaya dahil ettiler. Edecekler demiyorum, ettiler. Zira İran'a yapılan saldırıda İsrail havasını, hava sahasını kullanmadı mı Suriye'nin? Kullandı bizzat İsrail makamlarınca bu paylaşıldı. Ve bakın Irak, Suriye hava sahası kullanıldı. Ürdün, e, yine Ürdün, Suudi Arabistan hava sahası kullanıldı. Bazı arkadaşlar şöyle diyor. Ya İran bu kadar güçlü füzeler atıyorsa, balistik füzeler atıyorsa işte ölüm oranları niye düşük vesaire filan, yıkım oranları. Gerçi ciddi yıkımlar var, ayrı bir şey görenler için de. Şimdi arkadaşlar bir, bir kere İsrail'de çok güçlü sığınaklar var. İnsanlar sığınaklara gidiyor ve görevliler sığınaklara gidiyor. İki, şimdi burada İsrail'e gitmeden bu füzeler Müslüman ülkelerin hava sahasında bunlar imha ediliyor. Nasıl gidecek? Nasıl gidecek arkadaşlar? Amerika Birleşik Devletleri hava savunma sistemlerini buraya yığmış. İngilizler buraya yığmış. Dolayısıyla İsrail'e ulaşmadan çoğunu havada imha ediyorlar. Hadi buraya da geçelim. Şimdi Türkiye'ye gelelim. Bakın İran'la İsrail savaşı devam ederken İran'daki P K K'nın kolu P J A K çok kritik bir açıklama yaptı. Çok kalleşçe bir açıklama yaptı ve dedi ki İran bölgede kan döküyor. İran İsrail'i kışkırtıyor. Bakın bütün suç İran'ınmış gibi. Oysa uluslararası hukuka, hakka, adalete ne gelirse aklınıza tamamen aykırı bir şekilde İsrail gitti, İran'ın nükleer tesislerini vurdu. Yetmedi, yirmi iki üst düzey generalini öldürdü. Yetmedi, sivil alanları, havalanları vurdu. Vurmaya da devam ediyor. Ama buna rağmen P K K'nın İran'daki kolu P J A K diyor ki bütün suç İran'da. Ve şunu söylüyor. Fırsat bu fırsattır. Dönem bu dönemdir. Dolayısıyla diyor özellik elde etmenin tam zamanıdır. Bu ne demek? O söylediğimiz işte Sykes-Picot, yeni Sykes-Picot haritalarının ve sınırların yeniden çizileceğinin delili, işareti. O yüzden de değerli dostlar bunları değerlendirirken, olaylara bakarken resime tek tek değil bütün olarak bakın. Şimdi hedef niye Türkiye olsun? Şunun için. Türkiye son yıllarda özellikle savunma sanayi alanında ciddi mesafeler kat etti. Bakın Türkiye Cumhuriyeti Devleti Orta Doğu'da yaşananları ve e, Ukrayna-Rusya savaşının bir küresel savaşa dönüşeceğini biliyor. Elinde çok güçlü istihbarat var. Net bir şekilde Hakan Fidan bu bilgilere sahip. Daha bakın geçtiğimiz iki hafta önce gitti Putin'le çok özel bir görüşme yaptı. Çünkü işin içerisine NATO'yu sokmak istiyorlar. Ve şu anda Türkiye'yi ikna etme çabasındalar. Bugüne kadar Türkiye hedef alınmadıysa emin olun Türkiye'yi Rusya'ya karşı NATO çerçevesinde savaşa sokmak istedikleri için. Dikkat edin, Avrupalı küresel ne kadar medya varsa Türkiye övgüler yağdırıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a övgüler yağdırıyor. Niye? Çünkü Türkiye ihtiyaçları var. Çünkü Orta Doğu'da Sykes-Picot anlaşmasını ve haritayı tamamladıktan sonra sıra Rusya'ya gelecek. Rusya'daki savaşı küreselleştirmeye gelecek. Her iki denklemde de Türkiye bu savaşın içerisine sokulacak. O yüzden dikkat etmek lazım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bakın kendi silahlarını üretmeye başladı. İşte Kaan artık daha satış yani ihraç edilecek duruma geldi. Ve hava savunma sistemlerini yapıyor. Ve diğer e, efendim işte e, uzun menzilli füzeler yapıyor. Bütün bunlar o Haçlı ordusunun dikkatini çekti, gözünü korkuttu ve Türkiye bunları nihayete erdirmeden Türkiye'yi bir savaşın içerisine sokmak istiyorlar. Ya da ya da içeride bir iç savaş, etnik yapı üzerinden bir iç savaş çıkartarak Türkiye'yi de İran'ın pozisyonuna sokmak istiyorlar. Elbette Türkiye bir İran değildir. Elbette Türkiye bir Suriye değildir, efendim Libya değildir. Fakat mesele İsrail meselesi değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum. İsrail kendi başına bir hiçtir. Askeri gücü yoktur, kendi başına yoktur. Gözümüzde büyütmeye de gerek yoktur. Ama ve lakin daha her zaman altını çiziyorum ve diyorum ki İsrail asıl gücünü uluslararası şeytani akıldan ve uluslararası küresel sermaye oligarşisinden ve kurmuş olduğu örümcek ağı sivil toplum kuruluşlarından ve e, o lobilerden ve Amerika'daki o neokon çetesinden ve A B D Başkanı Donald Trump'tan alıyor. Maalesef ve maalesef küreselcilere karşı oyun kurduğunu, küreselcilere karşı mücadele verdiğini zannettiğimiz Donald Trump, bakın bütün her şeyiyle bu savaşın içerisinde olduğunu ifade etti ve açık net şekilde kendi ağzıyla İsrail'in İran'ın nükleer tesislerine vurabilmesi için medyayı ve kamuoyunu yanılttığını itiraf etti. Şimdi hem İsrail basını söylüyor hem Donald Trump söylüyor. Şimdi bu nasıl küreselcilerle kavga etmek, nasıl Netanyahu ile kavga etmek, bizi nasıl bir uykunun içerisine itiyorlar. O yüzden değerli dostlar, Türkiye dikkat ederseniz İran'a yapılan saldırıyı şiddetle kınadı. Ve dolayısıyla bunun uluslararası hukuka aykırı, efendim her şeye aykırı bir haydut bir durum olduğunu ifade etti. Çünkü son hedefin kendisi olacağını biliyor. Peki nasıl hedef olacak? Onu da söyleyeyim. Şimdi Orta Doğu'da Büyük Orta Doğu Projesi'nin temellerini atıyorlar. Bir kısım insan da benim de içine dahil olduğum analistler, gazeteciler neyse, Büyük Orta Doğu Projesi dediğimiz proje esasında Büyük İsrail Projesi'dir. İsrail, Büyük İsrail Projesi demek sadece sınırları ifade etmesi anlamına gelmez. Yani Nil'den Fırat'a kadar olan sınırlar olmasa da İsrail'i Orta Doğu'nun jandarması yapan ve bütün bölge devletlerine boyun eğdiren bir merkezi güç yapmak istiyorlar. Bunun adı da Büyük İsrail esasında. Bu görev Netanyahu ve Donald Trump'a verilmiştir. Netanyahu düşmek üzereydi. Bakın Netanyahu hükümeti düşmek üzereydi. Haredi Yahudileri var. Aşırı işte ultra ortodoks Yahudileri deniyor. Bu Yahudiler, hahamlar ve bunların partileri Netanyahu'yu çarşamba günü düşüreceklerdi. Onun hükümetini, koalisyon hükümetini yıkmak için harekete geçti. Peki kim engel oldu? Donald Trump ve onun İsrail'e atadığı evangelist büyükelçi. Büyükelçi, İsrail Büyükelçisi, A B D'nin İsrail Büyükelçisi gerçek anlamda bir Siyonisttir. Gerçek anlamda bir evangelisttir ve şu anda İran-İsrail savaşının fikir mimarlarındandır. O yüzden bölgedeki bu kaos ve kargaşayı sadece İran-İsrail ya da İsrail-Filistin meselesi olarak asla anlamayın. Taş, taşlar döşeniyor. Yani kilometre taşları döşeniyor. Neyin? Büyük İsrail projesinin, yeni Sykes-Picot Anlaşması'nın sınırlarının. Şimdi İran'ı bu şekilde bırakmayacaklar. Onu söyleyeyim. Eğer İran devlet olmanın gereğini yerine getirmezse, yine diğerleri gibi bunu yarım bırakırsa, yani tamam işte bir iki füze attık, efendim işte şu zararları verdik yeterli der, yakasını bırakırsa İran rejimi değişecek. İran'da bir iç savaş çıkartacaklar, bir kaos oluşturacaklar.
Evet, İsrail'in bunu yapmak için tek başına gücü yoktur. O güç Amerika'dır, o güç e, Fransa'dır, o güç İngiltere'dir. Nitekim Gazze konusunda güya efendim insani açıdan yaklaşan ve İsrail'i kınamaya doğru adımlar atan İngiltere, Fransa bu İran-İsrail savaşı başlar başlamaz ne dedi? İsrail'in savunma hakkı vardır. İsrail'in güvenliği önemlidir, destekliyoruz. Yani Haçlı zihniyeti devam ediyor. Haçlı zihniyeti İsrail'i Orta Doğu'da bir kılıç olarak kullanıyor. Ve yarın Türkiye'ye karşı da Yunanistan'ı kullanacaklar. Şimdi gelelim konuya. Değerli dostlar, dedim ki büyük savaş, asıl büyük savaş Orta Doğu'da yaşanacak ve bunun adımı atıldı. Ve bu savaşı Doğu Akdeniz'e taşımaya çalışıyorlar. Yani Türkiye'nin üzerine yıkmaya çalışıyorlar. Nasıl olacak? Şimdi Suriye'de bir devrim gerçekleşti. Dikkat edin, orada Türkiye ile İsrail zaman zaman karşı karşıya geldi. Yani Türkiye'nin istemediği bazı hamleler yaptı İsrail. Bir yerleri işgal ediyor ve kafası estiği zaman Suriye'yi bombalıyor, işgaller gerçekleştiriyor, Türkiye mesaj veriyor. Aynı zamanda dedim ki İsrail'in İran'a saldırması, İran'ı Cuma günü vurması bölge ülkelerine, İslam ülkelerine ve başta Türkiye olmak üzere hepsine bir mesajdır. Eveleyip gevelemeye gerek yoktur. Efendim bize bir şey yapamazlar. Efendim olmaz demeyin. Elbette yapamazlar. Tekrar söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ordusu İran ordusu değildir. Türk ordusu İran'a benzemez. Başka ordulara benzemez. Bizim milletimiz de başka milletlere benzemez. Ama ve lakin şundan korkuyoruz. Şimdi İran'daki o hain işbirlikçileri düşünün. Yahu bir devletin ordusunun tepe kadrosu, mahrem kadrosu patır patır bir gecede öldürüldü. Hem de nokta atışlarıyla. Yani yastıklarının, yorganlarının rengine varıncaya kadar tespit etmişler. İçerideki işbirlikçilere dikkat. Sosyal medyada bir şey hazırlanıyor. Dikkat edin. Sosyal medya en önemli savaş alanı haline geldi. Eğer psikolojik harekatı bilmezseniz sosyal medyadaki bot hesaplara, bot savaşlarına yenilirsiniz. Şu anda Türkiye'ye dönük bir sosyal medya altyapısı hazırlanıyor. Yeni yeni efendim işte böyle hesaplar açılıyor. Türkiye'den İsrail'e büyük destek veren varmış gibi bir sunum yapılıyor. Bu yanlıştır. İran'ın tüm yanlışlarına rağmen Türkiye Cumhuriyeti Devleti İran'ın yanında yer alması lazım. Pakistan açıklama yaptı. Sonuna kadar dedi İran'ın yanındayız. Çünkü dedi bunu yapmaz isek eninde sonunda hepimize teker teker gelecekler. Bana göre en mantıklı sağduyulu açıklama Pakistan'ın yapmış olduğu açıklamaydı. Şimdi değerli dostlar, içimizdeki etnik yapı üzerinden açık söylüyorum. İçimizdeki Kürt vatandaşlarımız üzerinden Türkiye'ye bir saldırıda bulunabilirler. Yani iç kaos kargaşa çıkarmak isteyebilirler.
İran'ı bölmeyi başarırlarsa burada bir tırnak içerisinde Kürt devleti, yani esasında P K K Y P G devleti kurmak istiyorlar. Dört parçalı Kürdistan dedikleri şey bu. Yani bakın Sevr haritasını da geri getiriyorlar ve Sykes-Picot anlaşmasını, Sykes-Picot haritasını yeni Orta Doğu haritası diye yutturacaklar. Bunun altyapısını oluşturuyorlar. Bu savaşın büyük pencereden, büyük resimden görünüşü budur. Böyle tek tek bakmayın. Şimdi Türkiye'yi sıkıştırıyorlar. Bunu söyledim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu Öcalan üzerinden yapılan bu efendim süreci neden ortaya attı? Dedim ki başta bunu destekledim. Şöyle destekledim. Eğer alma verme yoksa, bir pazarlık yoksa, sadece Türkiye'nin güvenliği açısından yapılıyorsa çok doğru bir adımdır. Çünkü bölge gerçekten kritik bir süreçten geçiyor. Bir eşikten geçiyor. Dünya kritik bir süreçten geçiyor. Yeni bir küresel düzen kurulmak isteniyor. Bu düzeni kurarken de devletleri, karşı çıkan devletleri, büyük devletleri bölüp parçalayıp küçük devletçikler haline getirecekler. Rusya'nın başına gelen de budur. Dolayısıyla içeriği sağlam tutmak lazım. İçeride yaşayacakları, yaşatacakları kaos kargaşanın önüne geçmek lazım. Devlet bunun önlemini aldı diye düşünüyorum. Çünkü Orta Doğu'da olup bitenleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti biliyordu, elinde istihbarat vardı. Şu anda bunu ciddi anlamda Türkiye desteklemiyor. Dikkat edin, Türkiye karşı duruyor. İran'a yapılacak saldırıya karşı duruyor. Çünkü İran'ın dağılması, parçalanması aynı zamanda Suriye'den göç dalgasının olduğu gibi bir göç dalgasıyla karşı karşıya kalabiliriz. Bunu devletimiz hesaba katıyor ve bunun hesaplarını yapıyor. Dahası İran düştükten sonra sıranın kendisine geleceğini bildiği için devlet Bahçeli'nin ağzından bunu dillendiriyor. Efendim beğenirsiniz beğenmezsiniz ayrı bir şey. Ama burada Bahçeli'nin dile getirdiği konuyu yabana atmamak lazım. Dediğim gibi bölge haritaları yeniden değişiyor ve bu haritalar değişirken İsrail kullanılıyor. İsrail e, İran'a saldırıyor. Sonra bir fırsatını bulup Suriye'de bir takım Türkiye ile karşı karşıya gelecek. E, orada bir takım e, sahte bayrak operasyonları yapacaklar. Ve nitekim de Nagel Komisyonu dediğimiz konu, komisyon. Yani e, bizzat e, Netanyahu'nun kurdurmuş olduğu komisyon çalışmasını yaptı, raporunu hazırladı. Türkiye ile e, İsrail arasındaki olası savaşın planlarını, planları konusunda bir bilgi verdi. Bu kasaya konulmuş durumda. Dolayısıyla yeri ve zamanı geldi mi bunu uygulamaya koyacaklar. Bir. İki, Türkiye'yi Yunanistan'la savaşa sokmaya hazırlanıyorlar. Bunu uzun süreden beri söyledim. Bakın tıpkı Orta Doğu'daki savaş öncesinde yaptığım uyarıları tekrar yapıyorum. Geç olabilir ama bu tehdit ve tehlikeyi görmek lazım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bunu gördü. O yüzden adımlarını hızlandırdı. Hızlı bir şekilde silahlarını tamamlıyor. Özellikle insansız hava uçağımızı, milli muharip uçağımızı bir an önce faaliyete geçirmek istiyor ve aynı zamanda da hava savunma sistemleri. Hava savunma sistemleri olmayan devletlerin ne hale, hale geldiğini net olarak gördük.
Doğu Akdeniz'de Yunanistan'la Türkiye'yi bu münhasır ekonomik bölge, yani e, petrol, doğalgaz arama tarama çalışmalarında karşı karşıya getirecekler. Mavi Vatan dediğimiz projeyi kaldırmak için, etkisiz kılmak için Yunanistan'la Türkiye'yi Kıbrıs üzerinden, Ege adaları üzerinden, Adalar Denizi üzerinden savaşa sokma planları var. Dikkatli olmak lazım. Bunun önlemini Türkiye Cumhuriyeti Devleti alıyor. Bunu yapmanın en önemli yolu içerideki birlik ve beraberliği sağlamaktır ki ben Öcalan üzerinden yürütülen bu sürecin her ne kadar DEM Parti bunu sulandırsa da, bunu fırsat bilip işin içerisine başka şeyler, başka pazarlıklar sokmak istese de devletin asıl amacının içerideki barışı sağlamak, bu anlamda etnik yapı üzerinden Türkiye'ye operasyon çekilmesini engellemek için bu adımı attığını düşünüyorum. Şimdi olup bitenlere baktığınız zaman bu daha anlamlı hale geliyor. Ama elbette bunu kötü anlamda kullanacak partiler içerisinde özellikle DEM Parti, bunu insanlar var, kişiler var, sulandıracaklar. İşte P J A K'ın yapmış olduğu açıklama. Yarın DEM Parti tarafından da yapılırsa şaşırmam. P K K, Y P G tarafından yapılırsa da şaşırmam. O yüzden Orta Doğu'da dengeler değişirken, sınırlar değişirken bunun Türkiye'ye sirayet etmeyeceği, bunu Türkiye'yi, bunun Türkiye'yi kapsamayacağını düşünmek cehalettir ve tehlikeyi görmemektir. Bahçeli bunu dile getirdi. Eminim devletin elinde ciddi istihbarat var ve şu anda geçtiğimiz günlerde güvenlik toplantısı yapıldı. Dışişleri Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, MİT Müsteşarlığı, diğer birimler güvenlik toplantısı yaptı. Neyin toplantısı bu? İşte sıra Türkiye'ye mi geliyor? Bize ne yapabilirler? Hangi alanda önlem alırız diye. Nitekim de Sayın Hakan Fidan açık net şekilde şunu söyledi. Türkiye'ye gelebilecek her türlü tehdit, tehlikeye karşı önlem aldı. Arkadaşlar bu ne demek? Bize de gelebilir demek. Bölge paramparça ediliyor. İsrail üzerinden İsrail kullanılarak, Netanyahu kullanılarak ve Donald Trump kullanılarak küreselciler Orta Doğu'da yeni projelerini, Büyük Orta Doğu projelerini hayata geçirmek istiyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin güçlenmesini asla istemezler. Haçlı donanması Doğu Akdeniz'dedir. Bu bir Haçlı zihniyetidir. Yeni Haçlı seferleridir. Dikkatli olmak gerekir. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.